Soru x artı y eşit 5 ve x çarpı y eşit 4 ise x küp artı y küp nedir? Şimdi a küp artı b küpün iki açılımı var gördüğünüz gibi. Üstteki yani bu açılım sadeleştirmelerde çok kullanışlı. Değer bulmalarda da kullanılabilir ama soru biraz uzayabilir. Tabi verilenlere göre. Alttaki açılım genelde değer bulmalarda kullanılır. Şimdi burada arada çarpım var. Burada öyle bir şey yok. Şimdi sorunun çözümüne geçersek a küp artı b küp, yani bu açılımı kullanacağım. Bunu x'li y'li yazarsak x küp artı y küp eşittir. Yani hangi özdeşi ne zaman kullanmamız gerekir? Bunu da çok soru çözerek anlayabiliriz. Burada x artı y yerine 5 yazarsak 125 eksi 3 çarpı 4 çarpı 5, buradan sorunun cevabı 65 olarak bulunur. Soru 2. X artı y eşit 4, x kare artı y kare eşit 6 ise x küp artı y küp kaçtır? Şimdi çözüme geçecek olursak bu sefer şimdi ikinci özdeşik kullanılacak ama bize x çarpı y lazım. Yani a çarpı b. İsterseniz bir yazalım. Ne lazım? Şimdi x küp artı y küp eşittir x artı y'nin küpü. Yani iki özdeşlik de burada aynı güçlükte gibi. Karar size kalmış. Ama inatla değer bulmalarda yine bunu kullanacağım. Şimdi şurada bize x çarpı y lazım. X artı y 4'ün küpü zaten 4 olarak verilmiş. X çarpı y lazım gördüğünüz gibi. O x artı y eşit 4'ü alırız. Her iki tarafın karesini alırsak x kare yani şu şekilde artı 2xy artı y kare eşit 16. X kare artı y kare 6 idi. Burada vermiş. 6 artı 2xy eşit 16. Buradan x y'nin 5 olduğunu görürüz. Yerine yazarsak 3 çarpı 5, x artı y zaten 4'tü. 4'ün küpü 64 eksi 60, o da eşittir 4 olarak cevap olur. Hemen kendini dene.